Mersin'in Erdemli ilçesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Mersin'den aldığı limonla ilgili olarak kurgu haber yaptıkları iddiasıyla gözaltına alınan dört kişi, Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorgularının ardından adliyeye sevk edilip, ardından savcılıktaki sorgularının ardından da serbest bırakıldı. Erdemli ilçesinde geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun limon satın alması ile ilgili kurgu haber yapılması birçok sosyal medya mecrasında paylaşıldı. Paylaşımın ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla AK Parti Mersin İl Başkanı Cesim Erci'nin şikayeti üzerine başlatılan soruşturma kapsamında çiftçi rolündeki Ömer Tuncel, kameraman Mahmut Dölek'le Emrah Toraman ve olayla ilgisinin olduğu öne sürülen Kumkuyu Eski Belediye Başkanı Ömer Sezer gözaltına alındı. Erdemli Cumhuriyet Başsavcılığı'nın halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek suçlamasıyla başlattığı soruşturma kapsamında gözaltına alınan dört şüpheli, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından Erdemli Adliyesi'ne gönderilen dört şüpheliden Ömer Sezer, Cumhuriyet Savcısı tarafından sorgulandıktan sonra serbest bırakıldı. Savcılığın tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk ettiği Mahmut Dölek, Ömer Tuncel ve Emrah Toraman ise denetimli serbestlik ve yurt dışı çıkış yasağı konularak tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Mersin'de jandarma ekipleri uyuşturucu madde satıcılarına yönelik gerçekleştirdiği operasyonda yedi kişiyi gözaltına aldı. Erdemli İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri Çeşmeli Mahallesi'nde yedi şahsın araçlarında satmak amacıyla uyuşturucu madde taşıdığı ihbarını aldı. Ekipler belirlenen üç aracı durdurarak arama yaptı. Şahıslar ve arabalarda yapılan aramada beş gram kubar esrar, bir av tüfeği, dört fişek, bir tabanca, yüz dokuz tabanca fişeği ele geçirildi. yedi şahıs gözaltına alınarak jandarmaya götürüldü. İfadelerinin ardından adliyeye sevk edilen şahıslar serbest bırakıldı. Ayrıca şüphelilere sokağa çıkma yasağını ihlal etmekten idari para cezası uygulandı. Mersin'in Erdemli ilçesinde bir otelden hırsızlık yaptıkları iddiasıyla dört kişi gözaltına alındı. Jandarma Komutanlığı ekipleri Tömük Mahallesi'nde bir otelde meydana gelen hırsızlık olayının aydınlatılması için çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar neticesinde dört kişiyi belirleyen ekipler şahısları yakalamak için operasyon gerçekleştirdi. Tespit edilen adreslere yapılan operasyonda dört kişi çaldıkları malzemelerle birlikte yakalandı. Gözaltına alınan şahıslardan üçü jandarmadaki ifadelerinin ardından bir kişi ise sevk edildiği mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken çalınan eşyalar otel işletmecisine teslim edildi.